Yayınımıza bir son dakika haberiyle ara veriyoruz. Marketi soyup soğana çeviren genç şaka yapıyordum, İnsanlığınız kalmamış dedi. Üstüne kendisine suçtan caydıran amcaya YouTube kanalıma abone ol tehditleri savurdu. İşte bir müşterinin kamerasına yansıyan o dehşet verici anlar.
Bak oğlum beni dinle, hırsızlık kötü bir şey. Boş yere hayatını yakacak.
Hala hırsızlık diyor ya. Amca şaka yapıyorduk. YouTube kanalım var. Marketi soyma challenge bu ya.
Tamam sen çıkar hadi aldıklarını.
Ya Allah belanızı versin ya, al. Al. Al tut ya, tut tut.
Çıkar oğlum, daha var orada var.
Ha var var var. Abone olmadın değil mi sen bir de bana? Ha? Al bunları da.
Hadi oğlum çıkar.
Sene olmuş iki bin on yedi, challenge yaptırmıyorsunuz bana ya. Al bunları al. Al hepsini. Hepsini. Tamam bitti, lanet olsun ya.
Evladım daha var orada.
Hepinize.
Sen çıkar onu da çıkar onu da.
Al ciğerimi de al. Al ciğerimi al. Al hepsini al.
Oğlum sanki biraz daha var gibi ha.
Amca kendini bana deştireceksin ya. Artı on beş bin like ya. Al al bunu da al, tamam. Tamam hadi bir gidiyorum ben.
Polis gelecek, iki dakika bekle evladım sen.
Ya polis diyor ya.
Herkese selamlar. Bu videoya bodozlama bir giriş yapıyorum çünkü bu video diğerlerinden biraz farklı olacak. Bu videoda sıradan resmi konseptten ayrılarak sizlere kendi fikirlerimizce bir şeylerden bahsetmek istedik. Klişeden gebermeyeceğinizi bilsek bu video şimdiki YouTube'a bir eleştiri videosudur diyebilirdik. Kısmen öyle sayılabilir çünkü bu bizim perspektifimiz olacak. İlk olarak değinmek istediğimiz şey bizim de nasıl nefret ettiğimiz, nasıl belalar okuduğumuz, her gün düzenli olarak kınadığımız clickbaitçiler ikiye ayrılırlar. Biri zaten gerçeklikle alakası olmayan tür, diğeri gerçekten yanıltma içeren. Şimdi bir arabaya mamut çarpma olasılığı size inandırıcı geliyor mu? Fakat diğer türü ele alırsak,
Gel kuçu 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 kuçu. Deşerim vallahi ha. Neyse başlayalım. Aslanım kayıtta mıyız?
Kayıttayız Faruk abi.
Tamam o zaman. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kedigillerle birlikteyiz. Aa, nineyi şarap çanağı.
Allah belanı abi, kapat kapat kapat.
Yaz başla çabuk. Aslanlar Faruk'u diri diri yedi.
Abi o kadar değil ya.
Yanına artı on sekiz yaz. Yaz. Trenddeyiz aslanım.
Tamam abi.
bildiğiniz üzere YouTube'da üretilmiş en muhteşem içerikler trendlerde yerini alır. Parantez içinde ünlem. Bu işareti sözlü olarak dile getirmek istedim zira bu ironinin anlaşılmaması ihtimali gerçek anlamda bir yıkım olur. Bu konuda genelleme yapmak yanlış olacaktır çünkü gerçekten kıskandığımız kalitede içerikler üretenler de var. Şimdi hayali bir YouTube trendleri dairesi çizelim ve onları bu dairenin dışında tutalım. İçeri koyabileceğimiz bazı içerik türlerinden ilki ultra zeka ile hazırlanmış, hiç kimsenin haberi olmadığı harika komik eşek şakaları.
Ve tekrar parantez içinde ünlem.
Her şey hazır mı Eyüp kardeşim? Git Mithat'ı çağır. Yan odadan anlamamıştır kesin. Kapat. Kapat kapıları da. Kapat. Git çağır Mithat'ı git.
Ya beni niye çağırdınız ya? Hiçbir şey de anlamadım ben. Hiçbir şeyden haberim de yok. Aa Faruk abi.
Şakalandın.
Faruk abi devriliyor lan, tutun.
Lan Allah'ın belası Eyüp, tutsana şunu.
Tamam ben hallettim abi.
Nasıl ama aklına gelmedi değil mi?
Yok abi, dolaba girerken gördüm de hiç düşünmedim yani.
Dairemizin diğer farklı mensupları kuzenine görümcesine, kankisine baldızına çıkma teklif eden ve D M okuyan kesim. Bulaşmak istemeyeceğiniz psycho bir türdür ve her an töreye kurban gidebilirler. Şu an şakasını yapıyor olsak dahi aslında durum gerçekten kötüdür. İnsan neyin uğruna ahlakından vazgeçer ki?
Efendim abi.
Selamünaleyküm Mithat kardeşim. Ben senden hoşlanıyorum.
Bunun dışında denk geldiğimiz challenge adı altında mazoşist hareketler sergileyen türü de dairemize dahil edebiliriz. Bu konu hakkında durum tespitinde bulunmak gerekirse bizce ulan bu videoyu yaptık da niye yaptık sorusunun kurtuluşudur challenge başlığı. Çünkü onlara göre zaten her video bir challenge'tır.
Görünmez olma challenge.
Ne yapıyorsun lan mal?
Farklı bir tür olarak değinmek gerekirse sürekli birilerini arayanlar ya da aradığını iddia edenler de mevcuttur. Buna örnek vermek gerekirse Slenderman'i aradık, Zebani Mehmet'i aradık, parantez içinde açtı gibi çok acayip şeyler sayabiliriz. Hiç akıl erdiremediğimiz bir içerik türü de nereden çıktığı anlaşılamayan tepki videolarıdır. Bir şeyi izleyip tepki vermek nedir? Her insanın durumlara tepki verme özelliği zaten yok mudur? Bunu içerik olarak yayınlamanın anlamı nedir? Eğer bu tür soruların cevabını verebilirseniz sizler kozmosu da çözersiniz.
Yani arkadaşlar çok ilginç bence şu an. Ee, wow, şu an şaşkın tepkiler içerisindeyim yani. Şaşırdım açıkçası bu videoyu izlerken. Bakın şu yıldızlar, galaksiler falan, açıkçası ben bu videoya şaşkın oldum yani. <laughs>
Bilgi Şehri sundu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna gülmeme challenge yapmayı unutmayın dostlarım. Video fikirlerinizi ve önerilerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Bilgi Şehri'nden tüm kardeşlerine sevgilerle.